Kimler sahaflık yapamaz? Bazı insanlardan şöyle sözler duydum. Ben kitap okumayı sevmiyorum. Kitapları sevmiyorum. Türkiye'de kitap okuyan var mı? Benim çevremdeki kimse kitap okumuyor. Kitap okursan kafayı yersin. Bu insanların şüphesiz ki kitap sevgisi ve kitapla alakalı herhangi bir tecrübesi yoktur. O yüzden böyle bir tipteki bir insanın kitaba dair söylediği hiçbir sözün bir gram bile kıymet harbiyesi yoktur. Değeri yoktur yani. Biz normal olarak sahaflık mesleğine giriş yapmak için bir miktar sermayeye ihtiyaç duyarız. Geçenlerde Facebook'tan bir arkadaşla sahaflık üzerine sohbet ederken kendisine 10.000 TL ile bile bu işe girebileceğini söylemiştim. Kendisi bu parayı bile çok buldu. Yani artık yeni bir iş kurarken ne kadar sermaye koymak gerektiğine inandıysa çok şaşırtıcı gerçekten. Yani nihai olarak kitap satışı etkili pazarlama ve satış becerisi gerektirir. Mesleğe girmeden önce bu alanda yeterli bilginiz olmayabilir belki. Sahaflık mesleği aynı zamanda iyi bir tedarik ağı kurmayı ve de müşteri yönetimi gerektirir. Çünkü müşteriler sürekli olarak problem çıkartırlar veya problem yaşarlar. Bizim bu problemleri çözmemizi beklerler. Hem de bunu beklerken öyle sakin bir şekilde kalmazlar. Türkiye'de mesela geçen pazarda görmüştüm. Elinde kalmasın diye akşam eve giderken biberin kilosunu 10 liraya satmak istemişti birisi. Normal aklı olan insanlar gelip de 50 liralık biberi 10 liraya görünce poşetlerini açıp doldurmaya başladılar. Fakat birisi dedi ki ben bunu 10 liraya şimdi alırım ama eğer ki eve gittiğimde içinden çürük çarık olanlar çıkarsa, halbuki kendi seçiyor, veya erken çürürse geri getiririm, paramı geri isterim dedi. Yani bir müşteri satıcıyı çok çileden de çıkartabilir. O yüzden müşteri yönetmeyi bilmek gerekir. Bakın burada 10 lira veren bir kişi bile gelip de sanki sizin sahibinizmiş gibi sizden hesap sorabiliyor. Bu yüzden bazı insanlar için müşteri yönetimi çok çileli, zor ve yapılması güç bir şeydir. Bunun dışında da sahaflık mesleği için tedarik ağı kurmak, yönetmek birçok kişi bakımından çok zorlayıcı olabilir. Sahafların meslekle alakalı veya kitaplarla alakalı sürekli olarak kendilerini geliştirmeleri gerekir. Tecrübelerini arttırmaları gerekir. Yani durağan bir meslek değildir. Mesela her meslekte tabii ki de ilerleme var ama bir kanalizasyon açıcısı veya su tesisatçısı 10 sene boyunca, 20 sene boyunca bazen aynı bilgilerle para kazanabilir veya çok az gelişim göstermesi gerekebilir. Ama sahaflık mesleği sürekli olarak gelişim gerektiren bir meslektir. Bu şekilde yapmayanlar var mıdır? Vardır. Yani biz 30 sene önceki mantığıyla bugün sahaflık yapan insanlar görmüyor muyuz? Tabii ki de görüyoruz. Fakat biz iş geliştirme bilimine göre sürekli çıtayı arttıran bir mantıkla hareket ettiğimiz için, bu başarıya ulaşmak istediğimiz için sürekli öğrenim şart oluyor bizim sistemimizde. Sürekli öğrenmeye karşı içerisinde bir alerji, engel olan kişiler için tabii ki sahaflık mesleği zor olabilir. Yani sürekli öğrenmeye karşı olan birisi Ben her gün kendimi geliştiremem, buna kafa yoramam diyen birisi yok yani, girmesin, sahaflık yapmasın. Öyle bir kişiden zaten mesleğe bir fayda gelmeyeceği gibi müşterilere de bir fayda gelmez. Şimdi bu saymış olduğum sahaflık yapmaması gereken insanların problemlerine dair hikayeli bir anlatımla konuyu özetleyelim. Hikayemizin kahramanı Fatih, yukarıda saymış olduğumuz bu 5 olumsuz özelliğin 5'ini de taşıyor olsun. Fatih sahaflık yapmaya karar verdiğinde kitaplara karşı sevgisi olmayan, yeterli finansal kaynağa sahip bulunmayan, pazarlama ve satış bilgilerinden, tecrübelerinden yoksun, iyi bir tedarik ağı kurmayı bilmeyen ve de sürekli öğrenmeye açık olmayan birisiydi. Ancak bu problemlerin hepsinin çözümünü öğrenmek için Dijital Sahaflık Giriş Eğitimi programına katıldı. Fatih kitap sevgisini arttırmak için, kitaba dair muhabbetini yükseltmek için kendisine her gün okuma saatleri ayırdı ve farklı türde kitaplar keşfetmeye de vakit ayırarak kendi kitap sevgisini arttırmaya başladı. Çünkü biz biliyoruz ki bazı insanlar arabalardan hoşlanır, bazı insanlar gezmekten hoşlanır, bazıları yemek yemekten. Bu saydığımız bütün hobilerden veya işte tutkulardan hepsiyle alakalı kitaplar kaleme alınmıştır. Yani bir insan kitap okumuyorsa bu demek değildir ki hiçbir surette bilgiye yönelik bir ilgisi oluşmayacak. Böyle bir şey yok. Herkesin ilgi, futbolla alakalı mesela sürekli futboldan bahseden biri olabilir. Bu konuyla alakalı da kitaplar var. Yani kendi ilgi duyduğu sahayı keşfetmek için bir insan vakit ayırırsa kitaplara olan muhabbeti artacaktır. Yani bu problemi bu şekilde çözmüş olur. Fatih'in ikinci problemi neydi? Yeterli miktarda sermayesi yoktu. Dijital sahaflık giriş eğitimini aldıktan sonra eğitim programının derslerini takip ettikçe 10.000 TL para ile bile sahaflık yapabileceğini öğrenmiş oldu. Bu durumda ne yapması gerekir? Hiç erinmeden, gocunmadan iki seçenek olabilir. Birincisi, bir tanıdığından borç isteyebilir, güvendiği birisinden borç isteyebilir. Eğitim aldığını, yeni bir mesleğe giriş yaptığını ve bu mesleğin karlı olduğunu bizim ispatladığımız istatistiklerle borç aldığı kişiye gösterir ve onun güvenini kırmadan kazanca başladıktan sonra bu borç parayla işini kurabilir. Ya da 10.000 TL parayı tasarruf etmek için, biriktirmek için bir aylık maaşlı bir işe girer. Bu sayede saatlerini kiralayarak 10.000 TL biriktirebilir ve yeterli sermayeyi elde etmiş olur. Fatih'in kitap satışıyla alakalı ve pazarlamasıyla alakalı herhangi bir tecrübesi yoktu. Dijital sahaflık giriş eğitimine katıldıktan sonra altı çarklı sistemi kurmayı öğrendi ve bu sayede hızlı bir şekilde kitapları tedarik edip nereden kitap bulacağını öğrenip o kitapları nasıl stoklayacağını ve nasıl yükleyeceğini internet platformlarına en verimli şekilde öğrenip uygulayıp müşterilere satış yapma ve müşteriye ulaştırma işlerini de başardıktan sonra bu problemi de ortadan kaldırmış olur. Aynı zamanda eğitim programımızda anlattığımız tedarik ağı kurma ve müşteri yönetimi ile ilgili olan müstakil bölümü dikkatli bir şekilde çalıştığında dördüncü problemi olan tedarik ağı kurma ve müşteri yönetimi problemini de sorunsuz bir şekilde halledecektir. Fatih, sahaflığa giriş yapıp yapmamakla alakalı sürekli öğrenme gerektiren hissiyatı kazanmak için de YouTube kanalımızı takip edebilir. Sahaflıkla alakalı sürekli gelişim gerektiren bilgileri biz zaten her hafta her gün çalışarak ona ulaştırmış oluruz. Bunu da dijital sahaflık giriş eğitimine katılarak en üst seviyeye yükseltebilir. Çünkü biz eğitim programını hazırladık, bıraktık. Artık eğitim programına çalışmıyoruz. Onu geliştirmek için videolar, dersler, materyaller hazırlamıyoruz gibi bir durum değil. Böyle bir durum yok. Biz sürekli olarak versiyonları yükseltmek niyetiyle eğitim programımızı geliştiriyoruz. Bu sayede Fatih yaşamış olduğu bu 5 problemin çözümünü bizim ona sunduğumuz formüllerle bulmuş olacaktır. Eğer siz de sahaflık yapmak istiyorsanız ve benim yukarıda saymış olduğum Kimler Sahaflık Yapamaz isimli 5 maddelik problemlerden herhangi birini veya birkaçını yaşıyorsanız şu anda doğru yerdesiniz. Çünkü o problemlerin çözümü bizim YouTube kanalımızda. Eğer ki YouTube kanalımızdaki videoları takip ettiniz ve de ben de artık sahaflık yapabilirim, buna kesin kanaat getirdim diyorsanız eğitim programımıza katılın ve de sizin için birlikte bir yol haritası çıkaralım. Sahaflık mesleğinin sizin için uygun olan meslek olduğuna YouTube videolarımızı izleyerek karar verdikten sonra Facebook profilim üzerinden bana ulaşabilirsiniz.